Şey sormak istiyorum. Siz belediye başkanı olarak kaç para maaş alıyorsunuz?
Vallahi yeni herhalde maaş söylerim bilmem ama iki yüz bini geçti herhalde, bilmiyorum.
Bir be- Büyükşehir Belediye Başkanı iki yüz bin lira mı alıyor?
Ben çok, benim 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 eşim öğretmen, o daha iyi bilir, o takip ediyor. Ben bilmiyorum yani.
Ama sonuç olarak bu mu?
Ben benim maaşım orada birikir.
Evet.
beş sene sonra seçime harcanır.
Sizin kendi başka işlenmiş düzeniniz var, şirketiniz.
Benim kendi benim kendi şirketlerim vardır. Evet.
Gerçekten belediye başkanı olarak kendinize herhangi bir menfaat sağladınız mı bugüne kadar?
Bir gözüme baksana.
Ya mesela bir yere adamlara işte imar çıkarttırıp bir izin verip ruhsat verip cebinize bir, bir şey girdi mi?
Canım Allah korusun.
İhtiyacınız var mı buna?
Allah korusun. Yani bir kere ihtiyacımız elbette yok.
Hı hı.
Ama bu bir yapı meselesi, bir karakter meselesi. Yani ihtiyacınız olsa da olmasa da devlet, halk size bir görev tevdi etmiş, onu en layıkla yapmak durumundasınız. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, ülkesini, vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır. Biz işimizi en iyi yapmaya çalışıyoruz. Bu kutsal görevler kimsenin eline geçmez. Bunlar tarih boyunca bizim hep, yani yedi ceddimizin onur duyacağı görevler. Bugüne kadar çok yakınım bile olsa hiç Allah'ın bir kuluna bir imarla ilgili en ufak bir yarar sağlamadım, sağlamam da, tartışmam da.